Fatma Girik'in doktorları kaybettiğimiz ünlü sanatçı ile ilgili açıklama yapıyor. Hazırsa hemen verelim o açıklamayı.
Tüm müdahalelere rağmen sabah saat 7 civarında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisini biz çok severdik ve hastanedeki yattığı süreçlerde de şahsen tanıma fırsatı da bulduk. Çok değerli bir insandı, çok pozitifti, espri anlayışı müthişti. Çok seviyorduk kendisini. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizlere, ailesine, tüm sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Hocam Bodrum'dan geldi değil mi? Apar topar burada tedavi görmüş.
En son Bodrum'dan direkt gelmemişti. Hastanemizde yine bir yatmıştı. Tekrarlayan zatürre enfeksiyonları oluyordu. Yattı bir çıktı. Evet, bir süredir Bodrum'daydı zaten. Yattı çıktı ama tekrar sonra zatürre sebebiyle yattı. Zaten kendisi çeşitli hastalıklar nedeniyle kısmen solunum cihazı destekli gecelerini geçiriyordu ve gündüz de oksijen desteği alıyordu. Başımız sağ olsun.
Kaç gündür tedavi görüyordu acaba?
Bu yatışı yaklaşık 10 gün. Bu yaklaşık 10 gündür. Son yatışı 10 gündür. Teşekkür ediyorum. Başımız sağ olsun. Benim telefonum niye almıyor?
Kaybettiğimiz Fatma Girik'le ilgili doktoru
Bu arada vasiyeti de yayınlandı.